Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum. Arkadaşlar biz bugün palamut çalışıyoruz. Palamuttaki bazı biraz sırlara değineceğiz. Malum sezonumuz yaklaştı. Biz daha önce bu videoyu çekmiştik fakat görüntülerde sıkıntılar oldu. Ricalar üzerine tekrardan çekme gereği duyduk. Bir de malum sezon yaklaşıyor. Olayı da tazeleyelim dedik. Şimdi arkadaşlar şöyle. Biz palamutta iki türlü çalışıyoruz. Nasıl çalışıyoruz? Bunlar ördek. Bu şekilde kılçıllı ördekler. Bir de biz palamutta horoz çalışıyoruz arkadaşlar. Bunlar da 3-0 iğneler, 50'ye 60 donatımlar yapıyoruz. Ayrıyeten torik çalışıyoruz. Bugün donatımda torik çalışacağız zaten. Yani palamutta birebir. Şu şekilde onlu olarak. Bunlar da 4-0 iğne 60'a 80 donatımlar. Bunlar bir kulaca bir iğne. Bugün biraz sırlara bazı arkadaşlarımız rica ettiler. İşte palamut donatırken zorlanıyoruz diye. Şimdi arkadaşlar oturduğumuz yerden palamut takımı donatmayı ben sizlere anlatacağım elimden geldiği kadarıyla. Tabi ustalarım bunu malum biliyorlar da biz bilmeyen arkadaşlarımız için. Bu da hizmet edebiliyorsak ne mutlu bize. Şimdi arkadaşlar şöyle. Ben şöyle bir aparat hazırladım. Bunlar tabi buraya monteli çok sağlam bir şekilde. Bu ikisinin arası, ben vida diyeyim, siz de değişik aparatlarla yapabilirsiniz. Bunun arası 80 santim geliyor ortalama. Yani misineyi iki tur attırdığımızda bir kulaca tekabül ediyor. Dolayısıyla biz bir kulaca bir köstek koymuş oluyoruz. Şu diğer çivilerimiz onlar da değişik takımlar için ayarlar. Biz bunu bu şekilde kullanıyoruz arkadaşlar. Bir kulaca bir köstek. Bunu oturduğumuz yerden şimdi bu palamut, lüfer gibi torik çaparilerinde bazı sıkıntılar var. İşte direklerden direklere geliyoruz. İşte ağaçlardan ağaçlara. Ben dedim ki daha pratik bir yolu vardır mutlaka bunun. Ben böyle bir şey düşündüm. Yıllardır da bu şekilde bağlıyorum zaten. Bunu ben sizinle paylaşmak istedim. Şimdi şöyle ağaçtan ağaca gerdirme nasıl oluyor? İşte 50 metre 70 metre takım boyu yapıyor. Çok sıkı bir şekilde gerdiriyoruz. Araya kösteklere, bedenlere monte ediyoruz falan. Bayağı bir sıkıntılar oluyordu. Bunu biz oturduğumuz yerden bu takımı yapacağız. Bir de değişik, ben kaymaz bir düğüm tarif etmek istiyorum. Palamut çaparisini, lüfer çaparisini kaymaz düğüm şöyle. Bunu parakete düğümü sistemiyle ben size aktaracağım inşallah. Bu çok kolay bir takım bağlama sistemi, ayrıyeten kaymaması için. Şimdi şöyle arkadaşlar. Şu elimde gördüğünüz bu köstek bu arada 4-0 yine 0.60 köstek.
Bunlar da arkadaşlar biz 5 dal 6 dal tüy kullanıyoruz. Tüyün kalın olması gerekiyor takımlarda. İşte bazı hile mi diyeyim ona, bazı organizeyle takviye yapılıyor. 2 dal, 1 dal. <clears throat> Organizeyle takviye yapıldığında sudan çıktığında takım köstek kıl gibi incecik kalır. Ama bunlar 6 dal 7 dal tüy kullanılıyor. Horoz tüyü inç zaten ince. Ördek tüyü işte martı tüyü onlar inçler kalın. Ama bunlar öyle değil. 5, 6, 7 dal koyuyoruz destekli şu şekilde. Sudan çıktığında takım bu şekilde kalın olsun diye. Şimdi arkadaşlar şöyle. Biraz yaklaşır mısın? Bu düğümü biraz incelikli. Şimdi arkadaşlar bakın görüyorsunuz. Şu şekilde yaptık bunu. Donatım için söylüyorum bunu. Şöyle. Bunun boyunu ayarlıyoruz bu alt kısımdan. İşte bunları 55-60 santim, 65 santim gibi yapıyoruz. Bir kulaca bir köstek koyuyoruz ya. İki kulacı birleştirdiğimizde takriben işte 30-35 santim daha bir boşluk kalıyor. Arkadaşlar düğüm şu şekilde, bir bakın alabiliyoruz değil mi açıyı? Şimdi şu fazlalık var ya elimizde. Buna bir oval yapıyoruz. O. Şu şekilde arkadaşlar. Bu düğümün içerisinden geçiriyoruz. Bunu 4 defa geçiriyoruz. Bu 60'a 80. Bakın 4 defa geçirdik. Sıktık. Düğüm oturdu. Şimdi şöyle. Bunu köstekle bedeni birlikte tutacağız bu şekilde. Sağlam bir şekilde tutacağız. Bu pense yardımı ile bu uç kösteği şu şekilde gerdireceğiz arkadaşlar. Evet. Bu tamamen oturtturduk buraya. Şimdi bunun uç kısmını alalım. Şimdi bu köstek öne yattı. Bakın görüyorsunuz öne yattı. Şimdi bunu açmak için şu şekilde bir, iki defa içinden geçiriyoruz ve sıkıyoruz bunu. Evet. Köstek artık açtı kendini. Arkadaşlar hem çok şık bir düğümdür, hem kaymazdır, hem de sizi bazı zahmetlerden de kurtaracaktır. Şimdi bazı arkadaş, bunun ismi düğümsüz bağlama. Bu düğüm parakete düğümüdür. Şimdi ben daha önce 9 iğneyi oluşturdum. Bir de zamanınızı çok almak da istemiyorum ama <clears throat> bazı arkadaşlarım diyor ki biz bunu teknede toplarken sıkıntı yaşıyoruz. Şu straforlara yapıyoruz ya bunları. Neyse ben bunun son düğümünü de oluşturayım size. Şimdi arkadaşlar bakın şunu 2 kat yaptık. Bir daha 2'ye katlıyoruz. Oldu 4 kat. Bu şekilde son kasa düğümünü oluşturuyoruz. Evet şu. Bu çift kalıyor burada kopmaması için.
Şimdi bu straforu şu ortasından kesiyoruz. Bir falçata yardımıyla. Ne kadar? Bir 6-7 santim yeterli. Şu şekilde. Şimdi arkadaşlar bunun donatımını göstermek istiyorum. Bu yemlilerde kullandığımız, çalıştığımız sistemlerle aynı birebirdir. Bakın. Her iğneyi oturtuyoruz. Oturttuktan sonra şu aradan geçiyoruz. Evet. Şu bir. Bu iki. Böyle devam ediyoruz aynı şekilde. Her kösteği geçirdiğimizde devam bu şekilde sarıyoruz. Bakın. Sıkı bir şekilde bunu sarıyoruz. Bir de arkadaşlar diyorlar ki çok karışıyor takımlar. Bu şekilde yaparsak bunu biz normal istavrit çaparilerinde de yemlilerde de kullandığımız tekniğin aynısı birebirdir. Biraz hızlı yapıyorum, kusura bakmayın, zamanınızı da almak istemiyorum. Bu kesinlikle köstekler birbirine karışmaz. Hem dik durur hem apikoda durur. Dediğim gibi arkadaşlar bunlar 4-0 iğneler. Bunlar torik için. Bunlar çok dirayetli takımlar. Aslında bu palamut çaparisi ile alakalı özel bir video daha çekmek istiyorum. Kullanımı ile alakalı. Tabii bu bizim bildiklerimiz. Haddime değil belki. Ustalarımız daha farklı biliyor, daha iyisini biliyor. Onlara da saygı duyuyoruz. Son geliyoruz artık. Arkadaşlar bu takımın toplam boyu 12 kulaç. Yani 20 metrenin üzerinde onlu torik için bu. Şöyle yapayım ben. Hatta bir yaklaşır mısın? Bir gelir misin? Şu şekilde ben göstereyim. Bunlar budur arkadaşlar. Bir kulaca, şu iki kulaç arasını gösterir misin? Bir kulaca bir köstek. Köstek boyları 65 santim gibi. Bunların suda oluşturduğu şekil budur. Yani tekne arkasından gelirken aldığı şekil budur. Tabii bunlar su üstü takımları. Bunları uzun olta tarzı ayaklıklarla daha indirebiliyoruz. Dip çaparisine dönüştürebiliyoruz. Kofanaya, toriye dip çaparisi de yapabiliyoruz. 2, 4, 6, 8. Evet arkadaşlar, takımımız oturdu. Bunda strofora donatımını ben size tarif etmiş olayım. Şu şekilde onlu yapıyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.